Olumlu gelecek zaman kipi. Olumlu gelecek zaman kipi. Evet arkadaşlar, olumlu gelecek zaman kipi. Birinci maddemiz, eğer fiil kökümüz sesli harf ile bitiyorsa sesli uyumuna göre yecek veya yacak eklerinden birisi getirilir. Bizim gelecek zaman kipinin öncelikli olarak eklerini yazalım arkadaşlar. Ecek, acak, yecek, yacak ekleridir arkadaşlar. Evet. Birinci maddemiz demek ki fiil kökümüz sesli harf ile bitiyorsa fiil kökümüzün kalınlığına veya inceliğine bağlı olarak arkadaşlar yecek veya yacak ekleri getirilir. Evet, ilk maddemizi şöyle yazalım. Eğer fiil kökü fiil sesli harfle bitiyorsa yecek üç şekilde yazılıyor. Yani Y, H, Cim ve Kef harfleri veya yacak. O da Y, Elif, Cim ve Kaf harfi. Ekleri getirilir. Eklerinden biri getirilir diyelim. Eklerinden biri getirilir. Mesela arkadaşlar adamak fiilimizin kökü. Adayacağım, kapayacaksın, arayacak, dokuyacağız, uyuyacaksınız, soluyacaklar. Bunlar bizim kalın fiil köklerine misallerimiz olarak düşünebiliriz. Veya diyeceğim, bakın ince, yiyeceğim, deneyeceksin, üşüyecek, söyleyeceğiz, yürüyeceksiniz, kuruyacaklar gibi misallerde olduğu gibi. Misallerimizde şuraya yazalım. Mesela okuyacağım, Okuyacağım. Bakınız. Bizim ekimiz Y, Elif, Cim ve Kaf. Fakat ek alımı devam ettiğin zaman hatırlayınız K harfi gayın harfine yumuşuyordu arkadaşlar. Kef harfi de kafı yaiye yumuşuyordu. Bakın normalde kaf harfi vardır burada. Fakat ek alımı devam ettiği için kaf gayına inkılap etmiş. Gayına değişmiş. Okuyacağım. Anla, anlayacaksın. Anlayacaksın. Bakın Y, elif, cim ve kaf harflerimiz. Boya, boyamak, boyayacak, boyayacak. Boyayacak. Boyamak fiilimizin kökü. Eğer boya olsaydı bu arkadaşlar isim olduğu için biz bunu H okutucusuyla yazardık. Ama fiil olduğundan dolayı fiillerin köklerindeki A seslerini elif okutucusuyla yazdığımızı unutmuyoruz. Boyayacak. Kim? O. Okuyacağım birinci tekil şahıs. Anlayacaksın ikinci tekil şahıs. Boyayacak o üçüncü tekil şahıs arkadaşlar. Mesela işleyeceğiz. İşleyeceğiz. Daha sonra bir diğer açık heceyle biten, yani sesli harf ile biten ince köklü fiillerimize örnek mesela üşümek. Üşüyeceksiniz. Üşüyeceksiniz. Bakın ikisinde de Y'den sonra H okutucusu, cim ve kef harfi. Fakat kef harfi kafi ya'ya yumuşamış. Burada da Y ve H harfi okutucusu, cim ve kef harfleri. Son olarak misal arkadaşlar. Mesela örnek olarak yürümek fiilimizi verebiliriz. Yürüyecekler. Yürüyecekler. Evet bakın buradaki H okutucularını kesinlikle ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Açık hece olduğu için hecelerin açıldığı yerde biz H okutucusunu muhakkak okutucu olarak ara hecelerde kullanırız. Buradaki H okutucularını kesinlikle düşürmüyoruz. Demek ki birinci maddemiz fiil sesli harfle bitiyorsa Eğer açık heceyle bitiyorsa başka bir ifadesiyle fiilin kökü yecek veya yacak eklerinden biri getirilir. Bu bizim birinci maddemiz. Şimdi gelelim ikinci maddemize. Eğer fiilimizin kökü sessiz harfle bitiyorsa yine ses uyumuna göre ya bu sefer ecek veyahut acak eklerinden birini getiriyoruz arkadaşlar. Onu da şuraya yazalım. Fiil sessiz harfle bitiyorsa, fiil sessiz harfle bitiyorsa bu sefer arkadaşlar H ile ecek veya acak, o da şu şekilde eklerinden biri getirilir. Eklerinden biri getirilir. Sesli harfle bitiyorsa demek ki yiyecek veya yacak. Eğer sessiz harfle bitiyorsa fiil kökümüz ecek veya acak eklerinden birisini getiriyoruz arkadaşlar. Fakat bu ihtimalde, yani bu şimdi saymış olduğumuz fiilin kökünü sessiz harfle bitirilip de ecek veya acak eklerinin getirilmesi durumunda hecenin açılması durumu olduğundan dolayı H okutucusu kesinlikle terk edilmemelidir. Onu da misallerimizle daha iyi göreceğiz. Örnek olarak mesela fiilimizin kökü kazmak. Sessiz harfle bitiyor. Kazacağım, bakacaksın, açacak, bulacağız, soracaksınız, bunalacaklar gibi. Bunlar kalınlara, yani acak ekinin geldiği kelime köklerine, fiil köklerine misaller. Yahut dikmek mesela ince bir sesliyle başlayan ve biten bir fiil kökümüz. Dikeceğim, sökeceksin, yenecek, seveceğiz biz, gireceksiniz sizler, gülecekler onlar gibi misalleri örnek olarak verebiliriz. Misallerimizi tahtaya yazalım. Mesela bakacağım, bakacağım, bulacaksın, bulacaksın, yapacak, Yapacak. Daha sonra bunlar kalınlara misallerimiz olsun. Diğeri güleceğiz. Gülmek, güle, güleceğiz. Daha sonra bileceksiniz. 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 Bir diğer misalimiz mesela sevmek misalini verebiliriz. Sevecekler. Sevmek, sevecekler. Misallerimizi verebiliriz. Bakın dikkat ediyorsanız kalınlarda ilk 3 tanesi kalın fiillere misaldir. Elif, cim ve kaf geliyor. Kaf gayına yumuşamış, ek alımı devam ettiğinde bakın elif, cim ve kaf harfiyle yapılıyor. Elif, cim ve kaf harfiyle. Yine aynı şekilde bul fiilimizin kökü elif, cim ve kaf harfi. Aynı şekilde elif, cim ve kaf harfi. Fakat eğer ince ise bu sefer gül benim fiilimin köküdür. H, cim ve kef harfiyle yapılır. Fakat arkadaşlar bakın kef harfi yumuşak G'ye yani kafi ya'ye yumuşamış. Ona dikkatinizi çekiyorum. Aynı şekilde bileceksiniz derken bakınız H, cim ve kef harfi. Seveceksiniz, sevecekler derken yine H, cim ve kef harfi. Demek ki gelecek zamanın olumlu kipi eğer fiilin kökü açık hece ise sesli harf ile bitiyorsa arkadaşlar yiyecek veya yacak ekleri alarak oluşturuluyormuş. Fiilimizin kökü sessiz harf ile bitiyorsa incelerde ecek, kalın fiillerde ise acak eki almak suretiyle yapıyoruz arkadaşlar. Olumlu gelecek zaman kipimiz bu şekilde.